Amerika Birleşik Devletleri ile Avrupa Birliği arasında yürütülen Transatlantik Ticaret ve Yatırım Ortaklığı görüşmeleri sallantıda. Almanya'nın görüşmelerin başarısız olduğunu duyurmasının ardından Fransa Dış Ticaret Bakanı Mathias Fekl de müzakerelerin sonlandırılması gerektiğini söyledi.
Erklären tut.
Alman Ekonomi Bakanı Sigmar Gabriel de geçtiğimiz gün ZDF kanalına verdiği demeçte Amerika ile müzakereler başarısız oldu çünkü biz Avrupalılar Amerikalıların isteklerine boyun eğmek istemedik şeklinde konuşmuştu. Öte yandan Avrupa Komisyonu ise müzakerelerin devam ettiğini belirtti.
Is rolling right now.
Komisyon istikrarlı şekilde ilerliyor diyen komisyon sözcüsü Margaritis Schinas açıklamasında görüşmeler şimdi kritik bir safhaya giriyor. Neredeyse tüm alanlardaki istekler masada. Koşullar değerlendirildiğinde komisyon bu anlaşmayı yıl sonuna kadar yapmaya hazır ifadelerini kullandı. Amerika ve Avrupa Birliği 3 yıldır serbest ticaret anlaşması için müzakere ediyor. İki taraf da müzakereleri 2016'da sonuca ulaştırmak istiyordu ama tarım da dahil olmak üzere taraflar arasında bazı konularda görüş ayrılıkları bulunuyor.
Legambiente.